İngiltere'de konferanslarımız başladı inşallah.
Hmm.
Bugün malumunuz. Bugün şu anda ikinci konferansımız devam ediyor. İngiltere'de e, bayağı haberler çıkmış.
E dinleyelim bakalım ne varmış haberler.
Evet, İngiltere'de heyecanlanmışlar sizin konferanslarınızın çıkacağı duyulunca. İnşallah B B C'de dahil olmak üzere birçok yerde haber var. The Guardian'da haber var örneğin.
Evet, B B C ne diyor?
Okuyayım hocam inşallah. B B C'de yine aynı konudan bahsediliyor Guardian'daki. Guardian'ı okuyorum. Londra Leyton Camisi İmamı Doktor Usame Hasan evrimi savunuyormuş. İslam ile evrim uyumludur diyormuş. Bu nedenle de ölüm tehditleri alıyormuş. Güya demagojik bir üslup kullanmışlar. Bu bilgiyi verdikten sonra hemen sizin İngiltere konferanslarınızın başladığını yazmışlar hocam inşallah. B B C'de de aynı üslupta Türkiye'den ünlü İslami yaratılışçı Harun Yahya'nın pazartesi günü, yani bugün Londra'da konferansları başlıyor diye B B C'de haberler devam ediyor hocam inşallah o şekilde.
Evet.
Orada
Ha, evet. Yalnız üstüne o kırm bant gelmese daha iyi okunurmuş ama.
<laughs> inşallah.
Evet.
Biraz büyüteyim onu hocam inşallah.
Ne diyor Harun Yahya?
Ünlü yaratılışçı Türkiye'den öğretici Harun Yahya'nın konferans, e, Londra konferans turu pazartesi günü başlıyor diyor.
Hmm.
Ve heyecanlanmışlar maşallah. <laughs>
Darwinizmin kalesi. Darwinizmin doğduğu yer. Yani Deccaliyetin doğduğu yer. E orada da konferans yapınca haliyle heyecanlanıyorlar demek ki. Ama bu ilk değil bizim, bu kaçıncı?
Maşallah.
İngiltere tamamen düzelinceye kadar, eksiklerini giderinceye kadar anlatıma devam edeceğiz. Bilimle, akılla, ikna ederek, güzellikle konuları açıklayacağız.
İnşallah.
İnşallah hocam. Şu anda e, Islamic Center of England'da şu anda devam ediyor ikinci konferansımız.
Evet.
Her gün hafta sonuna kadar inşallah devam edecek.
Evet.
Yarın Wolverhampton'da, sonra Manchester'da, Dundee ve Glasgow'da konferanslarımız devam edecekler inşallah.
Evet. Yer gök inliyor.
Maşallah hocam.
İnşallah hocam, vesilenizle.
Özellikle İngiltere çok önemli. İngiltere, Fransa, Amerika. Buralarda ağırlıklı olarak faaliyetlere devam edeceğiz Darwinizm'le ilgili.
İnşallah.
İnşallah hocam. Amerika'da da konferanslarımız devam ediyor. Oradan da Texas'taki konferanstan görüntüler gösteriyorum. Üniversitede, Texas Üniversitede verilen konferansta inşallah.
Güzel.
İkna edilmesi çok önemli tabii. Yavaş yavaş, sakin, aklı başında, delillere dayandırarak samimi bir üslupla anlatılması gerekiyor. Çünkü karşı taraf sürekli tek yanını anlatmış. Ve bizim de akılcı olarak anlatmamız gerekiyor. Kitaplarla, belgelerle. Duygusal değil, romantik değil, akılcı yani.
Evet.
Gerçek delillere dayalı olarak anlatıyoruz.
İnşallah.
En önemli yerlerden başlıyoruz. Bir de fazla demagojiye de girmiyoruz. Konuyu genişletmiyoruz. Demagoji hiç kabul etmiyorum. Demagoji yok.
İnşallah.
Karşı tarafın silahı demagojidir. Bizde samimiyet, dürüstlük, candanlık, doğru delil, kolay delil, kolay anlaşılırlık. Yani karmaşa, evet.
Tabii hocam gerçeğe daha yakınlaştırıyor değil mi?
Evet. Karmaşık anlatılacağını hiç anlatmasak daha iyi. Çünkü bilimsellik adına karma karışık anlatılırsa halk anlamaz. Öyle kolaylaştıracaksın ki yedi yaşında çocuk dahi anlayacak. Bizim yaptığımız öyle. Üniversite profesörünün de anlayacağı gibi, çocuğun da anlayacağı gibi. O şekilde anlattığımız için çok başarılı oluyor.